Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Ee, son yük- yüklediğim videodan sonra biraz daha açıklık getirmek istedim. Ee, tabii ki benim gibi bunları yaşayanlar var ve sanki bir film senaryosu ya da bir rüya gibi ya da gerçekten kasten yaptığımız, yani kasten uydurduğumuz bir şeymiş gibi takip edenler de var. Ama her birimiz bunu yaşamayıp da bu şekilde bakanlar da girdiğimiz bu süreçle bunun gerçekliğini kendi ölçeğimizde, kendi algımız çerçevesinde kavrayacağız. Dünyada görünenin ötesinde, gösterilenin ötesinde ve gösterilenden yani çok farklı bir şekilde ciddi bir savaş var. Ve bu savaş e, şimdi nasıl? E, görünen bu katı madde alemini gerçeklik olarak algılamışız. Mesela bana dün sorulduğunda Sirius'lu rehberler tarafından senin için gerçeklik ne? Ben de tanım koydum. Yani dedim ki bu iki gözle gördüğüm, çünkü ve ellerimle tutabildiğim ve ve alışkın olduğum şekilde şimdi benim sesimi duyduğunuz gibi duyabildiğimi gerçeklik olarak algılıyorum dedim. Sonra bir alan açtılar ve vizyonlar gösterdiler. Ya o kadar komikti ki gerçekten. O kadar komikti ki halim, vaziyetim. Ee, gerçek saydığım e, gerçekliğim. Çünkü böyle saymaya devam etmemiz için ve böyle saydığımızda ışık tutsaklığı devam edecek ve ancak ışık tutsaklığı devam ettiğinde bu hikaye devam edecek. İlkel bilinçteki, yani ilkel bilinçteki insanlarla ilgilenmiyorlar arkadaşlar. Yani sürüye dahil olan, sürü şeklinde hareket eden insanlarla ilgilendikleri falan yok. Onların, yani dünyamıza ve bana, bana da bunları yaşatanların, daha doğrusu benlik bir şey değil bu yani. Bu gerçek anlamda ama öğretilmiş bilgilerle değil. Yaratıcı kaynak ışığını ve bunun sonsuz özgürlüğünü ve evrimini seçmiş olan ruhlar ve buradaki benim bahsettiğim biraz önceki gerçekliğine tutunmuş olan sürü psikolojisiyle hareket eden ilkel bilinçteki insanlar. Klonlara falan hiç girmeyeceğim.
Ee, çünkü savaşın şiddetini arttıran klonlar ya da androidler değil. İşte bu sürü psikolojisine dahil olan, kendini yalnız hissetmemek için, belirli bir dinde, mezhepte, belirli bir gruba dahil olmak için e, davranan ve bu şekilde hareket edenler sayesinde bu şiddet artıyor. Oysa ki sorsak yaratıcı kaynağa hizmet ettiğini söyleyecek. Özgür bilince hizmet etmek demek ve sonsuz kaynağın varlığına ve ışığına hizmet etmek demek, tüm bu sana gösterilen kalıptaki benim gerçekliğim gibi gerçekliğini kavramak. Çünkü gerçeklik saydıkların dışarıdaki, dışarıdaki de tuhaf oluyor. Çünkü dışarıdaki yok, içerideki yok. Her şey iç içe geçmiş vaziyette. Ve bu döngünün devam etmesi gerekiyor. Bu döngünün devam etmesine hizmet etmek için özgür bilince hizmet ediyor kaynağın ışığını yansıtanlar. Kaynağın ışığını yansıtan, yani yansıtanlar olduğu gibi ee, o da yansıtmadığından değil. Ama bir de iblise hizmet edenler var. İblisin görevi bizi yolumuzdan döndürerek, gerçekliğimizi kısıtlı algıda algılayarak bu gerçeklik döngüsünde kendimizi beşeri zannederek bu döngüyü, onun döngüsünü devam ettirmemiz. Bunu seçmiyorum. Hiçbir sürüye dahil olmayı seçmiyorum. Söylediklerimi kelime anlamıyla değil, daha doğrusu kelime anlamında nasıl anlıyorsunuz? Mesela ben Türklük dediğimde sizin için kayıtlar neyse, gerçekliğinizdeki oluşmuş olan kayıtlarınız neyse onu öyle algılıyorsunuz. Bu öyle bir şey değil. Bu tüm dinlerden, mezheplerden önce var olan ırk. Dillerden de önce var olan ırk. Tüm ırklardan önce var olan ırk. Ve tüm ırklardan daha üstün olduğu için değil ama görevi bu. Dünyayı dönüştürmek ve tam olarak yaratıcı kaynağın bu sonsuz döngüsüne hizmet etmek. Çünkü şu anda bilinç tutsak. Buradaki bilinç tutsak olduğu için tüm evrendeki tüm parçalarımız gelişim ve dönüşüm sürecinde bizim yüzümüzden tutsak. Bunu algılamamız bu kadar zor mu? Ve bu varlıklar çok zekiler. Çok zekiler. Sevgiden yoksun, çok zeki varlıklar. Tüm sistemi deşifre etmiş. Ama sadece tüm sistemdeki geçiş kapılarından geçemiyor. Ve bu, bu geçmesi ve bu düzenin devam etmesi bize bağlı. Yani biyolojik olan kaynağın var ettiği, kaynağın e, ışığının var olduğu insanlara bağlı. Androidlere falan bağlı değil. Yani biyolojik insan olmadığında Android falan burada ne yapacak? Bir, bir anlamı yok ki. Onların dünyasında zaten var o. Onların dünyası nere? Ha, bütün evren.
Bu parazit başı bizi aslında bize hizmet ediyor. Bizim bunu, bu imtihan da budur. Bizim bunu kavrayarak, bu gücü, bu gücü kavrayarak ve kaynağın gücünü, gücünü ne kadar ne kadar vazgeçmeden devam edersek ve kalıplara girmeden ve kalıpları reddederek ancak o zaman Anka gerçek anlamda küllerinden doğacak ve bu dönüşüm, bu evrim dönüşümü devam edecek ve gerçeklik algısı devam edecek. Ne olacak peki diyorum, yani bu gerçekliği ben bıraktım. Bıraktım zaten, aklım aklı öğretilmiş haliyle bıraktım. Akılsız olduğumuzdan falan değil. Bizi gerizekalı olduğumuza ikna ediyorlar. Gerizekalı falan değiliz. Her şeyin farkındayız. Her şeyi biliyoruz. Oturup da size şimdi e, atomları falan deşifre edecek değilim. Manasız. Manasız bilgilerin, manasız yani. Özü sevgi olan ve özgürlük olan gerçeğin e, isimlendirilmiş ve formüle dökülmüş her hali manasızdır. Manasızlığı kalıba döküldüğü içindir. Ama biz bunu biliyoruz zaten. Ve isimler verildiğinde gerçekten hani ben bakıyorum, baktım yani kafam yerine geldikçe abonelikten falan çıkanlar oluyor. Sorun değil. Hiç sorun değil. Bu kelime sizi rahatsız ediyorsa buradaki kayıtlara bakmalısınız. Türklük kelimesi. Bu bir kelime. Tüm her şeyden önce var olmuş olan bu ırkın gücü ortaya çıkıyor şu anda. Ve bu güç şaha kalkıyor. Ve bu güç Yaradan'ın gücü. Bu güç kaynağın gücü. Hükmünü verdiği bu ırk, hükmünü, Yaradan'ın hükmünü meydana koyarak bu hükme sahip çıkıyor arkadaş. Ne takılıyorsunuz bu kadar isme? Her şeyden önce var edilmiş olan bu ırk. Dinden, mezhepten önce. Her şeyden önce var o. Bunlar hepsi sonradan geldi. Siz bunları bilmiyorsunuz mu? Biliyorsunuz. Ve dinler, mezhepler insanları ıslah edip terbiye etmek için ya da Yaradan aşkını e, meydana getirmek için geldiyse dünyaya. Öyle mi oldu gerçekten? Öyle mi gerçekten şu anda? Bu gerçeklik tüm dinlerden, mezheplerden önce vardı. Bu ırk hiçbir ırkı kopyalamayacak kadar asil ve eşsizdir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu öyle bir ayrımcılık değildir. Ben bunu eşimle de konuştuğumda dedi ki Mavili bak bu böyle algılanır ama senin özünde ne dedi? Özünde ne dediğini anlayan o zaman gelsin beri aşktan muhabbet edelim. Öyle bir şey değil. Kimseyi ayrıştırmak değil. Tam tersi. Birleştirmek için bu ırk burada. Öğrendiğin benim gibi gerçekliğin ne kadar varsa dışarıda.
Hiçbir zaman sizlere dinimden, mezhebimden bahsetmedim. Günü gelecek bahsedeceğim ama. Çok uzak değil o da. Zannettiğiniz gibi olmayabilir. Farkındayım. Ve bana iliştirilmiş tüm etiketleri reddediyorum. Kabul etmiyorum. Bu aşk, bu ışık tüm etiketlerden önce de vardı. Tüm suretlerden, tüm bilgilerden önce de vardı. Hep var olandı. Hep var olacak olandı. Ve artık bunu bir fark edelim. Bu ırk, bu hükmü, kaynağın hükmünü alıp kabul edecek ve dünyayı dönüştürecek. Bu kadar şey deneyimliyorum, bu kadar şey oluyor. Vazgeçmiyorum. Fark eder. Bu, bu beden zaten dönüşecek. Ölüm yok yok. O da dönüşecek. Bilinç sabit. Onun varlığı sabit. Sonsuz kaynağın varlığı sabit. Akla fikre gelmeyecek. Çünkü aklı kısıtladığımız için şeyler yapıyorlar bizlere. Çünkü bedenin, bedenin gücünü ve bedendeki tüm, e, tüm sistemin nasıl çalıştığını deşifre etmiş, biliyor yani. Çok zeki. İblis çok zeki arkadaşlar. Zeka ile ilgili bir sorunu yok. Onu da e, Yaradan var etti. Çok zeki. Ve senin kendi fantazi, fantazilerini değerlendirerek sana gerçeklik yaşatıyor. Ve bu bir önceki bahsettiğim videoda toplanılan kamplarda, kamp, oralar kamp ve Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerinde varlar bu kamplar. Baktığında görmeyebilirsin. Gördüğünde görebilirsin. Ve bu kamplara insanları ıslah edip vazgeçirmek için topluyorlar. Androidleri toplamıyor, klonları toplamıyor. Yükselişte olan, yaratıcının, kaynağın, Allah'ın hükmünü fark eden ve bu hükmü, hükmü tamamen e, deşifre ettiğinde asla bu yoldan döndüremeyecek olanları topluyorlar bu kampa. Benden başka hiç kadın yoktu benim götürüldüğüm yerde. Bunu bilerek seçtiler. Çünkü zaten konuştular ve ben onu algıladım. Beni nereye götüreceklerine dair kendi aralarında istişare yaptılar. Bunu bilerek seçtiler. Tek kadın bendim. Ama biliyor musunuz? Son yaptığım hamleyle onlar da benim gitmemi istediler. Çünkü benim söylediklerimle ve yaptıklarımla diğerlerini de uyandırdım. En az üç kişi benimle birlikte özgür kaldı o kamptan. Az mı?
Ayrıştırmayı bırakın. Hangi dinde, hangi mezhepte olduğumuzun bir önemi yok. Bu ırk mevzu bahis, hedef de bu ırk. Dünyadaki, tüm dünyadaki avlama bu ırkı avlıyor. Bu ırktaki geni, yani bu geni taşıyanları tek tek avlıyorlar. Öldüremeyeceğini biliyor artık. Ölümün bir çözüm olmadığını biliyor. Daha önceden de söylediğim gibi, çünkü ölüm yok. O da biliyor. Şimdi sistem çok hızlandığı için bu varlıkların formuna bir şey yaptığında tekrar çok hızlı bir şekilde başka bir formla anında geri görüneceğini ve görevine devam edeceğini biliyor. O yüzden asimile etmek için elinden geleni yapıyor. Vazgeçirmek, asimile etmek. Sana ihtiyacı var çünkü bu dünyada devam edebilmesi için. Senin ışığına. Senin kaynak ışığın o kadar güçlü, o kadar güçlü ki. Bu beden yoluyla o kaynağın ışığının ve varlığının bir katalizatör gibi, bir alıcı verici anten gibi senin sayende var olup var ediyor yani. Arkadaşlar, canlar, var ya çok güzel bir şeydir o. Gelin canlar, bir olalım. Zaten öyleyiz çünkü. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Karar sizin.